Merhaba ballar.
Hello.
Hello. Şu an yani bu ben bu vlogu adını um, yirmi üçü koyacağım. yirmi üç Kasım <laughs> üç diyor. Ben Türkçe konuşurken bunlar kadar kendi kendime söylüyorum. Ya o ağzını koparırım. Üçmüş. Bu vlogun adını yirmi üç Kasım vlog koymak aslında çok büyük bir haksızlık size. Çünkü yirmi üç Kasım'ın son bir saatindeyiz. Evet, gece on birde vlog çekiyorum size. Ve bugün çektiğim ilk saniyeler bunlar. Hiçbir bahanem yok. Işık vuruyor. Yaşlı, şişman, hamile ve yorgunum. Çok, çok yorgunum. Bugün ne yaptım?
Çok.
Sabah kalktım sabahın köründe. Düşün, işe geldim. Bakın yüzümde makyaj yok. Sıfır makyaj. Sabahın köründe işe geldim. Sabahın köründe işe gelmedim. Bugün işe geldim ve kaşlarımı bile doldurmadım. Bugün kaşlarımı doldurmaya bile vakit ayırmadım. Bırakın ki video.
She's not allowed to drink anymore.
No. Ben de diyorum buna diyor. Ye beni ya. Peki ben bugün ne yaptım? Sabah kalktım. Ee, sabah sekiz buçukta kalktım ki misafirler benden önce kalkmışlar. Nereden baksan bir saat önce. Ben artık dün öyle bir bayılmışım ki sabah. Dün o kadar yorgundum ki ilacımı, şeker ilacımı içmeyi unutmuşum. Yani cidden bugünlerde kafam gidik. Hafta sonu benim için tüm hafta sonu temizlik, işte dün dışarı çık vesaire, ondan sonra işe git benim için bayağı yorucuydu. Yani hani belki size abartı geliyor ama gerçekten pilim bitmiş haldeyim. Her neyse. Ee, sabah kalktım misafirlerimizden bir, bir buçuk saat kadar sonra, ne kadar ayıp ama yani çok yorgundum. Ee, işte oturduk onlarla biraz sohbet ettik, bir şeyler yendi vesaire. Sonra klinik randevum vardı. Kliniğe gittik. Orada beslenme uzmanıyla görüştük benim bu şeker durumumla ilgili. Ee, şekerim genel anlamda iyi gidiyor şu an. İlaç kullanıyorum biliyorsunuz zaten. Yalnız dün ilacımı almayı unuttuğum için bu sabah şekerim yüksekti. yüz üç müydü neydi ve ilk defa yüz üçü gördüm. Normalde yetmişe doksan arası olması gereken şekerim benim hep doksan, doksan iki, doksan dört, en fazla doksan sekizlerde geçen, gezen şekerim. Dün, pardon bu sabah ilk defa yüz üç çıktı. İlacı kullanmadığım için. Fakat ben dün gece yatarken iki parça çikolata yiyip yatmıştım. Bunun sebebi de son günlerde o kadar yoğunum, aktifim ve fiziken işte temizlik yap, dışarı çık, yürü, şu bu yaptım ki çocuğun hareketlerini fazla hissetmiyordum. Yani çocuğun hareketlerini hissediyordum, durmuş değil. Ama hani diyorlar ya saatte on hareket olayı, otur say bilmem ne. Hiç onu yapmaya fırsatım yoktu, hissetmeye fırsatım yoktu. O yüzden kendi kendime düşündüm, bu çocuk hareketli ama normalde olduğu kadar hareketli değil. Benim oturup saymam lazım. O yüzden dün ah, fırsat bulmuşken akşam on birden sonra eve geldiğimde, hatta yatağa girdiğimde saat on iki buçuk mu neydi? İki parça e, çikolata attım ağzıma hareketlensin diye. Soğuk su içtim ve soluma yattım. Nitekim on hareket sayamadım. üç dört tane saydım, sayamadım. Zaten sonra da vazgeçip uyudum. Her neyse bugün doktora bahsettim. Her şeyin yani normal görünüyor şimdilik ama bugün de çok aşırı hareketli değildi. Bilemiyorum. Olmazsa gideceğim. Zaten N T S'ye bağlatacağım kendimi. Her neyse.
Ya da N S T mi? N T S ne? Neyse.
Neyse.
Ha, neyse.
Neyse.
Neyse. Anyway. Sonra ee, klinikte işim bitti. Eve geldim. Vurmuş kafayı bir yatmışım. Kalktığımda e, ama klinikte bugün bayağı işim vardı bu arada. Uzun sürdü yani. Ölç, e, kilomu ölçtüler. Hamilelik, hamile kaldığımdan bu yana e, altı nokta iki kilo aldım sadece. E, en son tartıldığımdan bir kilo, yarım kilo falan eksiğim sanırım şu an. Yani aynı kiloda hemen hemen gidiyorum geliyorum. E, memnun doktorum kilomdan, kilo artışımdan, fazla kilo almamış olmamdan memnunlar. E, bunu herkes çok şaşırıyor. Yani sizler hani ben otuz kilo aldım, ben on beş kilo aldım falan diyorsunuz ama hep söylüyorum bu benim muhteşem beslenmemden ya da harika bir hamilelik diyeti yapmamdan ya da çok fit bir anne olmamdan kaynaklı değil. Ben hamileliğe zaten çok yüksek kiloyla başladığım için benim otuz kilo almam zaten imkansız. Yani imkansız değil de çok aşırı olurdu yani çok beklenmedik bir şey olurdu. Benim kilolarımda hamile kalan bir insanın alması gereken kilonun ortalamasındayım. Yani iyi, hani sağlıklı aldım ben. Ama gene söylüyorum, bunun sebebi benim hamile kalma kilomun yüksek oluşu. Yani benimle kıyaslamayın. elli kilo, altmış kilo hamile kalmış bir kadınla benimki bir değil. O yüzden işte Bilgen altı kilo aldı, ben otuz aldım, ben yirmi aldım gibi düşünmeyin yani. <sighs> Ee, öyle şu an gözlerimden uyku akıyor. Sonra vurmuş kafayı uyumuşum. Kalktım, Charlie geldi. Ee, düşünün yani açtım ama yemek yemeyi, uyumayı, yemek yemeyi tercih ettim. O kadar yorgun hissediyordum ki kendimi. Ee, yemek bile yemeden işe gittim. Çalıştım netekim. Şimdi Charlie beni işten aldı, eve gidiyoruz ve size video çekebilecek ilk fırsatım şimdi buldum. Yani what?
Oh no, that person was no, no. It was the person was dumb. They were gonna turn right, and you can only turn left.
Um, öyle yani tüm gün size hiç zaman ayıramadım, kusura bakmayın. Bugünlerde hatta sizi biraz ihmal ettiğimi düşünüyorum. Ee, yani misafirler var. Zifiri karanlıktayız bu arada. Misafirler var, haliyle takdir edersiniz ki e, önceliğim onlar ve iş yani haliyle gene. O yüzden e, çok böyle <laughs> zifiri karanlıkta çekiyorum şu an. Çok böyle sohbetli, eğlenceli olmuyorsa videolar kusura bakmayın. Yarın Thanksgiving yani Şükran Günü burada yirmi dört Kasım. Bu arada bütün öğretmenlerin Öğretmenler Günü kutlu olsun. Hem bizim ülkemizde önemli bir gün hem de wow, Amerika'da önemsenen bir gün.
Whee!
Yarın e, Charlie'nin ailesine gideceğiz Şükran Günü kutlamaya ve tabii ki bunu kameraya çekeceğim. Yediğimizi, içtiğimizi, yaptığımızı, ettiğimizi. Planımız e, bendeniz, misafirlerimiz İbo, Charlie hep beraber Charlie'nin ailesine gideceğiz. Charlie'nin ailesi bu anlamda müthiş e, Misafirperver, anlayışlı, anlayışlı değil yani müthiş misafir, thank you baby. Müthiş misafirperver insanlar. Hani bizim misafirlerimizi kalkıp oraya götürmem onların istediği bir şey zaten. Hani kayınvalidem dedi getir, hani değişiklik olur vesaire diye. Hem onlar da böyle bir Amerikan adetini görmüş olacaklar hem de hep beraber olacağız. Hem de ben Charlie'nin ailesiyle beraber olmuş olacağım. Halil gelini öf ya, ne yapıyorsun? Çıldırtma adamı. Sana sus. Susacaksın. Susacaksın. And now what? Do we leave the parking to them?
Yes, I don't even know where they're at.
Oh, you'll park at the manager. No, they said they will be coming. So you just park at the manager's.
They didn't tell me, so I don't know.
<laughs> Bana söylemediler. Oh, psycho. Böyle yani yarın için.
Sen psycho. Manyak.
First of all, <laughs> you can't say sen psycho. You're supposed to say sensin.
Hmm.
Sensin psycho. Sensin. Don't call me names. <laughs>
I only call things I mean.
Really? Ah, there was parking there by the way.
Oh.
Hush.
Fine, let's go.
Böyle yani arkadaşlar, şu an park etmeye çalışıyoruz. Ee, yarın için planlarımız bu. Charlie! Bu ağzını burnunu koparım Charlie. Bana bugün gelmiş. Dayanamıyorum. Çocuğun doğmasını istiyorum. Sabırsızlanıyorum dedi. Dedim hiç düşün, bir kere bile düşündün mü? Ben o çocuğu nasıl doğuracağım? Bu kız nasıl doğuracak?
Where's the parking?
Isn't it here?
No.
Yes. Oh well. Dedim bir kere bile düşündün mü o çocuk oradan nasıl çıkacak?
What did I say about this?
Ben korkuyorum yani.
What did I say about these?
Söylediğim zaman işte korkma, çok kolay olacak, çok güzel olacak. Ya dedim bırak. Induced olacağım ben. Suni sancıyla doğurmam bekleniyor. Yani korkmakta hakkım yok mu diyorum. Ya tabii ki var. Acıyı paylaşacağız. Lan dedim nereye paylaşıyorsun acıyı? Ben doğuracağım. Sen nereye? Tamam yanımda olacaksın. Elimi tutacaksın. Çok güzel, çok teşekkür ediyorum. Ama dedim acıyı paylaşma falan yok. O acıyı ben çekeceğim. Bana artist artist konuşma. Haklısın aslında, ben o yönünü hiç düşünmüyorum. Bana sanki çocuk doğup kucağıma verilecekmiş gibi geliyor dedi. Ki nitekim öyle olacak. Onu bir de bana sorun. Neyse korkum gitgide doğum korkusu sarmaya başladı benim. Ya bence gayet de normal bir şey yani. Ufacık. Kocaman bir çocuk çıkacak sizden yani. <laughs> Allah'ım. Böyle. Uykum, çılgınca uykum var. Çılgınca yorgunum. Ee, yani bugünkü vlog için üzgünüm. Aslında bugün hiçbir şey çekmeyecektim. Yani size Instagram'dan yazacaktım arkadaşlar, kusura bakmayın. Yes.
Okay, you gotta move it out of the way.
<laughs> You gotta move on.
I gotta see. You want me to get into an accident?
Yes, I would love that.
I'm sure you would, sicko.
I would... <laughs> Psycho diyor. Ee, aslında bugün hiçbir şey çekmeyecektim ve size Instagram'dan bir özür yazısı yazacaktım. Kusura bakmayın. Çok yorgunum, halim yok yani ve yalansız da yani. Sebep tek sebep yorgun, bitik olmam. Ama biliyorum sonra bir sürü yorum gelecekti. Niye bugün vlog yok mu bilmem ne.
Yani yorgun ve yoğun aşırı olduğumu görüyorsunuz. Kısa vloglardan hoşlanmadığınızı biliyorum. Hatta sürekli yorum geliyor. on bir dakika mı, işte on beş dakika mı, yirmi dakika mı, sana yakıştıramadım falan diye ama arkadaşlar birazcık anlayış istiyorum. Çok bitik haldeyim yani. Cidden şu sıralar benim için çok kolay değil. Her şeyi bir arada idare etmeye çalışmak. Böyle başınıza kakar gibi de konuşmak istemiyorum. Tabii ki başınıza kakmıyorum da. Yani sonuçta oturuyor izliyorsunuz. Bu benim için çok kıymetli ama yani işte karşılıklı fedakarlık ediyoruz. Öyle. Okay, let's go home and I can finish it there. Bye. Eve gidiyorum. I'm going to risk it. Thank you very much.
That's just like if I was to say duck, baby, you'd stand up and be like, huh? And get shot. So follow.
Sensin o. Don't talk with me.
If, if, if,
Sevimsiz. Tüm çirkinliğimle. Kes sesini. Görüyor musunuz? Şu love you too.
love you.
Şu surat her şeyi açıklıyordur herhalde size. Daha ben hiçbir şey söylemeyeceğim. Öyle. Evet, bu, bundan daha iyisini hak ediyorsunuz ama.
You want some hot cocoa?
Hot cocoa at twelve?
Yeah.
eleven thirty? Is it cappuccino you mean?
No, hot cocoa.
No. Bu da taktı, bozdu kafayı cocoa'yla.
No coffee, no caffeine.
No baby, I'm good. Hot cocoa da hot cocoa içermiş gibi gecenin on bir buçuğunda.
It's nothing like coffee. All it is is just hot chocolate.
I, I'll pass. İstemiyorum lan, anlamıyor. Ye beni.
Any?
Kendi kendine şarkı söylüyor. Duyuyor musun şarkıyı?
Any?
Hey yani.
No. Don't sing my song.
Kendi kendine şarkı söylüyor içeride, ruh hastası. Bu olmasa ben neye gülerim bu hayatta ya? I love you.
Oh, I don't believe.
Huh?
I don't believe.
You don't believe in my love?
No.
Çok da fifi.
But I love you, so it doesn't matter. My love is enough for the both of us.
Çok da fifi. Fifi from now on.
Huh?
Fifi.
Fifi.
<laughs>
You know what we call a fifi in America, right?
No, what?
That's what guys masturbate into.
Okay, hush. Aa, video kesmek zorunda kalacağım bunun yüzünden. Söyle pis lafı. Neyse ya, kesmeyeceğim, bana ne. Fifi is... <laughs> Çok da Fifi is like, I don't care.
Oh, okay. Yeah, it doesn't mean that at all in English.
Uh, okay. Hush. What the... What the F U...
Cappuccino.
F U C K? Yani.
It's the Keurig.
Sus tamam.
Sorry, you don't know what quality is.
Ben kalitenin ne olduğunu bilmiyorum. Şimdi bir tek burasını çeviriyorum tüm konuşmanın. Her neyse. Şimdi bunları atacağım YouTube'a. Ve size Haribo from Germany. Size.
Or I think I might do these. Are these ours too?
Here, bring them so we can show them what we have.
The Toffifee is ours too?
Yeah, yani neyse gördünüz. Dedim yes.
These are good.
Everything in, in on those two bags are ours.
Shush. That's a lot.
İnsan bir minnet gösterir. Çüş diyor pislik.
Instead of çüş, you were supposed to say nice people, thank you, thank them.
They are extremely nice people. I can't believe they would bring so much. And, and when I say so much, I mean so much.
Çok iyiler. İnanamıyorum bu kadar çok şey getirdiklerini diyor. Çok getirdiler diyor. Peki misafirlerimiz nerede? <laughs> Bu on beş dakikadır açıklamadım. Bu sırrı açıklıyorum. Evden kovdum dermişim. Hayır. Ben bugün çalışıyordum diye.
So much.
Yes, they brought so much.
Full. You wanna show?
Bunlar dolu diyor. No, because they saw on the video yesterday. Tipe bak.
Then why the...
I know, I'm, I changed my mind. Yallah. Ne diyordum?
Use this.
Charlie. Ne diyordum?
I know it's tiny, but try it.
Ha. Ya bir sus. Bokunu yiyeyim. Sus. What does sus mean? Zipa. <laughs>
Git.
Charlie. Küfre bak. My God. I love you so much. Dana. I love you. Tipe bak. <laughs> Gecenin bir yarısı koka içiyormuş. Can I have a sip?
No.
<laughs> Bana ettiği küfürleri duydunuz mu? Sus dedim diye.
I'll be over here sussing.
<laughs> Ben burada duracağım ve susacağım diyor. Charles. Oh, I love you baby. Her neyse cümlemi tamamlayacağım.
Yalla.
Sustu küstü gitti. Ne diyordum? Ha, Aydalar bugün dedi yani sen dün hem bizi dışarı çıkarıp hem de işe gidince çok yoruldun. Bugün e, hani biz kendimiz gideriz, sen bizi bir yere götürmek zorunda değilsin dedi. Sağ olsunlar. Onlar kendileri gitti. Ben de I love you baby.
I love you.
Ben de bir yere gitmedim. İşe gittim sadece. I love you. I'm so sleepy.
Belly. Your baby in the belly.
Belly. Yes. Baby in the belly. There's something black here.
Yes.
Oh no, what the fuck is that?
Makeup.
Dirt. Yeah, makeup probably.
Silly goose.
Ayda şey getirmişti. Clinique'in e, Take the Day Off neydi bu? Balm temizleyicisi var ya. Thank you baby, I love you. Um, onu getirmişti. Ondan deneyim bir lokma diye. Onunla çıkarmıştım makyajımı. <laughs> Onun kalıntısı oldu. Demek ki iyi, iyi işe yaramıyor. Her neyse sıktım uzattım biliyorum. Misafirlerimiz gezdiler, tozdular bugün. Daha gelmediler. Gelmek üzereler. Onlar gelmeden ben de kapatayım. Şu videoları atayım. Kocam da bir yudum vermedi içeceğinden. You don't have to wear it because I'm done aşkım.
I don't care. I'm wearing it.
Böyle. Ümit ediyorum video hoşunuza gitmiştir. Bu video için bir insan hoşuna gidebilirse umarım.
You know what?
Uh, what?
Amen.
Yeah yeah but that. Almış önüne koca kutu Haribo'yu oturmuş televizyon izleyecek şimdi. Ben bu videoları atacağım sonra cumburlop yatağa. Yarın.
I'm gonna go.
Ha?
I'm gonna go with the
Pardon, toffee yiyecekmiş önce. So you'll eat toffee and uh, Haribo both?
No.
Okay.
I changed my mind about the Haribo. I'm gonna do the Toffee.
Okay, perfect.
You do your video, don't worry about me.
Sen videolarını yap, beni, beni bırak diyor. Böyle arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yarın için daha uzun ümit ediyorum. Ve en azından içerik ve görsellik açısından daha dolu bir video sözü vermek istiyorum. Öyle diyeyim. Ümit ediyorum. Bu gerçekleşecek. O zamana kadar kendinize iyi bakın. Gözlerimi kapatmışken şöyle şöyle tatlı tatlı yiyeyim. Bana enerji gönderin, enerji. Yorgunum. Yorgunum dostlarım, yorgunum. Böyle. Hoşçakalın.